İnsanlar kullansın.
Abi derdim de şu, yetişebildiğimiz kadar her tarafa çıkalım, sesimizi duyurduk duyurduk. Bir iki ay sonra kimse bizi duymaz.
Aynen. Aynen aynen. Ben o yüzden.
Biz İskenderun özelinde özellikle sahil bandında on yıllardır denizi doldurma üzerine inşaat faaliyetleri yürütüldü. Sahil bandımızın denize doğru ilerlemesi söz konusuydu. Tabii Kahramanmaraş merkezinde gerçekleşen deprem neticesinde de sonra da Hatay merkezde altı nokta dört büyüklüğünde deprem gerçekleşti ve fay hatlarındaki kırılmalar neticesinde de özellikle zeminde sıvılaşma riski yüksek olan bölgelerimizde de çöküntüler meydana geldi. Nitekim zeminde sıvılaşmanın net göstergesi aslında buydu. Fay hatlarındaki hareketlilik sonrası e, muhakkak görüntülerden de izleyenler de bakmışlardır, görmüşlerdir. Binalarımızın oturumlarında farklı oturumlar olduğunu ve hatta taşıyıcı sistemde, yani üst karkas sistemde hasar olmayan yapıların bile temelinde farklı oturumlarından kaynaklı yatmalar veya işte düşeyde deplasmanlar yaptığını gözlemlenebiliyor. Gene yanı sıra deprem süresince gerçekleşen fay hatlarındaki özellikle kılcal kırıklıklar, e, kırıklardan yukarıya doğru, yani yüzeye doğru fışkıran bir siltli kil var. Yani kum diye tabir ediliyor ama siltli kil malzemesi var. Bu da e, zemin taşıma gücü kapasitesi düşük olan zeminlerde bulunan bariz özelliği içeriyor ve bu e, kılcal çatlaklardan yüzeye doğru bir siltli kil fışkırması suyla beraber gerçekleşti. Zayıf zeminlerde bulunan, taşıma gücü kapasitesi düşük olan zeminlerde bulunan ve İskenderun'un e, merkezi, e, aynı zamanda da Arsuz Karaağaç bölgesinde de gene aynı şekilde siltli kil fışkırmaları kılcal çatlaklardan gerçekleştiği bölgeler bulunuyor. Bunlar aslında net özelliğini bize veriyor. Şehrin hiçbir tarafında eski zemin koşullarında değiliz. Hem fay hatlarındaki son durumu hem de sıvılaşma riski açısından tek tek bu bölgeleri tespit etmemiz, raporlamamız ve yapılaşmalarımızı bunlara uygun hale getirmemiz gerekiyor. Evet, sahilin çeşitli noktalarından çıkan e, kılcal çatlaklardan fışkıran siltli kil malzemesidir. Kuruduğunda daha çok kum görüntüsü olan bir görüntüsü vardır. Bu siltli kil malzemesi birçok noktadan da kılcal çatlaklardan fışkırıyor.